Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Yücel Güngör. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 16 Mayıs Salı, Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndayız. Büyükbaş bölümümüzün birinci bölümünü bitirdim arkadaşlar. Kalabalık olduğu için, mal da çok olduğu için yine Büyükbaş için de ikinci bölüme başlayacağım. Şimdi ikinci bölümün çekimine başlıyorum. Birinci bölümde de dananın karkas fiyatını söylemiştim. Burada da tekrar hatırlatayım. Fiyatta yükselme var arkadaşlar. Dana karkas fiyatı dün itibariyle bölgemizde 250 liradan kesim yapılmaktadır. Dananın fiyatı 250 lira. Kuzununkinde arkadaşlar küçükbaş için ayrı bir video çekeceğim. Her zamanki gibi küçükbaşın fiyatını da karkas fiyatını da o videomun başında bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hepiniz şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza buradan başlayalım. İkinci bölüm büyükbaş videomuza. Burada 6 tane düvemiz var. Bunlardan videomuza başlayalım. Şöyle bilgilerini alalım.
Bir defa var dünya hızlı.
Düvenin biri de çıktı ha.
Daha bir tane.
Şöyle göstereyim. Ondan sonra sizin için fiyatını sormaya devam edeceğim dostlar. Evet abi, bunlar birer yaşında düveler. Daha ham düve. Fiyatlara ne istiyoruz abi?
Çiftine 55 lira.
Çiftine 55 bin lira fiyat istiyor abi. Alıcılarını bekliyor burada. Ay maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada da şöyle iri güzel baba yiğit bir tosunumuz var. Bunu göstereyim. Maşallah boylu da. Ondan sonra da fiyatını bir soralım. Tamam, selamünaleyküm, kolay gelsin. Maşallah tosun da iri boyluymuş. Tosun kaç yaşında?
2 yaşına yeni girmiş.
2 yaşına yeni girmiş.
Kapağı yeni sökmüş.
Kapağı da yeni sökülmüş. Hazır, kurbana hazır diyorsun ha?
Kurbana 6 kişi iyi.
6 kişiye gider diyorsun. Canlı kaç gelir ortalama?
680 kilo yani.
680 kilo canlı da gelir diyorsun. Güzel de bir tosun. Fiyatına ne istiyoruz baba?
Buna 93 diyorum abi.
93 bin lirada fiyatı var. Tosun da burada arkadaşlar. Fiyatımız 93 bin lira. Tamam, hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar burada iki tane tosunumuz, iki tane de buzağımız var. Şöyle çekelim bir. Tamam gel, tosunlar kaç aylık? Yaşına girdin bunlar.
Abi alıp sattığımız için bilmiyoruz ama 1,5 civarı var.
Ha, yaşlarını bilmiyorsun. 1,5 civarı daha küçük bunlar.
Biri kapaklı.
He.
Şu da 1,5 civarı.
Şu 1,5, şu 1,5, şu kapaklı.
Evet. Tabii o yaşını doldurmuş, 2 yaşına.
He. Kurban olur diyorsun.
Tabii.
Fiyatına ne istiyoruz bunların?
Bunlara 50'şer diyoruz abi.
Tane başı.
49 harf 50'şer istiyor.
49'ar 50 arası. Şu tane başı fiyatı bu.
Tabii.
Şu danalara ne istiyorsun?
Bunların da tanesi 40 bin lira.
Bunların tanesi 40 bin lira. Bunlar kaç aylık daha?
Bunlar 5-6'şer aylık.
Daha küçük bunlar. 5-6 aylık. Bunların da fiyatı 40 bin lira. Mallarımız burada arkadaşlar. Tamam, hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Dur. Simental abi pazarlığa yetiştik ha. 44 bin liraya mı abi? Bunu mu abi? Bu tosunu iyi, hayırlı olsun 44 bin liraya. Kıl payı yetiştik pazarlığa. Abi hayırlı olsun inşallah sana da. Sana da hayırlı olsun abi.
Nereye bağlayacağım?
Hadi götür bakalım.
Gel. Hadi. Bana da gel yürü.
Tosun gitti arkadaşlar. Pazarlığı da bitti. Aldı götürüyor mal sahibi. Pazara devam. Evet arkadaşlar burada iki tane tosunumuz var.
Muhtar sana yarar lan.
Bunları bir gösterelim. Tosunlar da güzel tosunlar. Bunlar böyle. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam abi.
Tosunlarımız kaç yaşında abi?
Dostlar ikişer yaş.
İkişer yaşında. Ha, kurbana hazır diyor ne? Abi fiyatlara ne istiyoruz bunların?
Fiyat 70'er lira diyor abi.
Bu 70, bu da mı 70? İkisi de 70. Bunlar canlı kaç kilo gelir abi ortalama?
Yanında 5'er kilo gelir.
5'er 100 kilo gelir. Abi fiyatını da söyledi. Tosunlar da bunlar. Şöyle göstereyim. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar burada da bir tane tosunumuz var. Dayı selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olun.
Nasılsın, iyi misin? Seni görünce keyfim yerine geliyor bu pazarda.
İyiyim, sağ olun. Allah razı olsun paşam.
Vallahi bak.
Teşekkür ederim.
Abi tosunumuz kaç yaşında? Şöyle bir senin malı bir göstereyim şöyle.
Kaç yaşında? 2 yaşına girmedi daha bu.
2 yaşına daha girmedi.
1,5 yaşında.
Ha, kurbana yetiştiremedim diyor ne?
He, yetiştiremedik.
Ha artık ne? Bu canlı kaç kilo gelir abi ortalama?
Bu ortalama bilmiyorum ben de 600 kilo gelir herhalde.
600 kilo gelir mi diyorsun? <laughs> Pek gelmez de gelir diyorsun işte. <laughs> 600 gelmez demek. Abi fiyata ne istiyoruz bunun?
Ya şu mallardan kaliteli benim o 75 lira.
Fiyatına 75 bin lira istiyor abi. Tosunumuza. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar burada 3 tane tosunumuz var. Güzel, yiğit, boylu. Güzel tosunlar. Bunları bir çekeyim. Maşallah. Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin. Tosunlarımıza yaşına kaç yaşında bunlar?
Bunlar kurbanla kapaklı tosun.
Kurbanlık hazır. Kapağında attı diyorsun. Maşallah güzelmiş de. Boylu, kilosu da geniş açıdan göstermeye çalışayım. Bunlar canlı kaç kilo gelir ortalama?
Canlı 680-700 arası.
680-700 arası. Peki bunların fiyatı nedir tosunlarımızın?
253 bin liraya oldu.
Üçünü. Sattın mı aldın mı? Üçünü 253 bin liraya aldın. İyi, hayırlı olsun inşallah. Bu üçünü 253 bin liraya almış abi. 3 bin lirayı kıramadın mı ya? Düz 250 yapamadın mı? Olmadı diyor ne? İyi hadi hayırlı işleriniz olsun hadi. Hadi hayırlı pazarlar.
Evet arkadaşlar, burada 5 tane tosunumuz var. Mallarımızı bir gösterelim. Ondan sonra da bilgilerini alalım. He. Yo ben şunları şuraya malı bir çekeyim de şöyle geçin yanına. İyi hadi çekeyim hadi. Hadi seni mi kıracağım ya, adamsın hadi.
Ya bak.
He. Tosunlarımızı bir çekelim şöyle.
Bol çek dayı, bol sıfırlı.
He. Sonra da bilgilerini bir alalım. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Tosunlar kaç yaşında abi?
Abi bunlar 2'şer buçuk yaşında.
2'şer buçuk yaşında, o zaman kurbana hazır diyorsun ha.
Evet abi.
Kapaklarını da attı, hazır. Fiyatlar ne istiyoruz abi?
Bunlar 65'er lira diyoruz abi.
Adet başı 65 bin lira. Evet, adet, tane başı tosunların fiyatı da 65 bin lira. Şöyle biraz da geniş açıdan şöyle daha şöyle gösterelim. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada 4 tane ineğimiz var. İneklerimizi bir göstereyim. Burada bilgilerini bir soralım. İki tanesi orada, iki tanesi de burada. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bu ineklerimizin sütü var mı? Önce süt.
8-10 kilo sütü var abi.
8-10. Dördünde var mı sütü?
Var abi.
Ha, bu dördünde 8-10 kilo ortalama sütleri var. Şunlar da buzağları. Buzağlar da bunların. Ha, maşallah.
He, 3 dişi bir erkek abi.
3 dişi bir erkek. Şöyle küçük de buzağlar. Bunlar fiyatlara ne istiyoruz ineklerimizin?
81'er diyorum abi.
Tane başı mı?
Aynen abi.
Buzağlarla beraber.
Aynen abi.
Buzağlarla beraber 81 bin lira mı?
Aynen abi.
Pazarlıkla bu fiyatı daha da düşürebilirsiniz arkadaşlar. Pazarlık adetten fiyatlarımızı daha da düşürebiliriz pazarlık yaparak. 80 bin lira diyor bu ineklerimize. Yandaki buzağlarla beraber. Buzağlar diyor. Ustam hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Hadi kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Evet arkadaşlar, burada da pazarımızın güzel tosunlarından böyle boy boy dizilmiş. Böyle tosunlarımızı bir çekelim. Şuraya kadar. Bir de şuradan var. Şu tarafı da ayrı çekelim. Bunun hepsi aynı abimizin. Tosunları şöyle bir göstereyim. Güzel boylu iri tosunlar. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin abi. Ha. Abi bunlar kaç yaşında tosunlarımız?
2,5 yaşında kazmalı danalar abi.
Kazmalı danalar. Kurbana hazır diyorsun abi.
Evet, kurbana hazır.
Ortalama canlı kaç kilo gelir abi bunlar tosunlarımız?
Canlı 500 kilo civarında, 450 500.
450-500 kilo civarında da gelir canlı diyorsun.
Ha içinde 550 gelecek de var da.
He.
Bunun ortalamasını söylüyorum.
He, ortalama. Abi fiyatına ne istiyoruz bunların?
Fiyatına bunlara 68'er diyoruz abi.
68 bin. Hepsinin fiyatı aynı mı abi?
Toptan öyle istiyoruz ama ayrı olursa şunlara 70'er lira diyoruz.
He, toptan. He, toptan olursa öyle. Ayrı olursa şunlara 70'er bin lira fiyat istiyoruz abi. Bir de şu taraftakiler var abi. Onu da çekeyim ben. Şu öbür tarafın fiyatı da mı aynı abi? Onlara ben gideyim.
Öbür taraftakiler 65'lik. Şu öbür kamyondakiler.
65'e. Onlar da kurbanlık değil mi?
Kurbanlık.
Tamam abi, ben şöyle gideyim onlara bir çekeyim. Evet abinin dediği şuradakiler de 65 bin liralık olanlar. Bunlar da ayrı çekeyim. Şöyle göstereyim. Bunlar da kurbanlık hazır. Kazmalı diyor abi. Şöyle gösterelim. Tosunlar burada. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Arkadaşlar burada tosun gidiyor da bir türlü yüklenmedi. Demeye çalışıyorlar, direndi. Mal satıldı. Hadi. Maşallah binmedi ya. Ama zor bindi ha. Ha. Hadi çekiyorum haydi. Hadi seni mi kıracağım?
Eğlen var.
Abi kaç aylık bu?
Ha, Doğan abi sorabilirsin bak kaç liraya yaptım.
Kaç aylık bu abi? Ali abi.
Abi yaşını yeni geçmiş herhalde ya.
He, yeni mi aldın bunu?
Yeni aldım abi.
İyi, hayırlı olsun abi.
Şunun güzelliğine bir bak abi.
Maşallah hakikaten güzelmiş ha.
Vallahi güzel.
Abi bunun fiyatı ne? Ne istiyorsun?
Bunun fiyatına 33 diyorum ya. Doğru mu az mı ben de bilmiyorum.
33 bin lira. Aman aman ha. Dur ezileceğiz.
Aman Atilla çek.
Aman dur senin bu düveyi ezecekler bak ha.
Vallahi ezerler.
He, 33 bin lira da fiyat. Ha, tertemizmiş ha bu da maşallah.
33 lira çekiyoruz abi.
Güzelmiş. Hadi abi hayırlı işler, kolay gelsin Ali abi. Evet arkadaşlar burada iki tane buzağlı ineğimiz var. Şöyle gösterelim. Sonra da fiyatını alalım. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Oh.
Selam. Ne işte olur mu?
No, buzağlar bunların değil mi? He. Buzağıyla beraber ne istiyoruz bunların fiyatına baba?
Bunlara 85 diyoruz güzelim.
Buzağıyla beraber 85 bin lira fiyatı.
Kurbanlık.
Kurbanlık kapaklı düveler diyor ha.
Kapaklı düveler.
Buzağlar da bunların mı?
Bunlar.
İyi maşallah. Tamam. Hadi hayırlı işler olsun. Hadi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Evet arkadaşlar burada da 3 tane iri tosunumuz var. Maşallah şöyle pazarın güzel tosunlarından 500-600 rahat gelir.
Özellikle sol baştaki böyle gösterip sonra da bilgilerini, fiyatlarını alalım. Selamünaleyküm. Tosunlarımız kaç yaşında? Hele şu maşallah çok iyiymiş.
İkisi kapaklı abi. Şunda kapak yok küçük olan var.
He, şu daha küçük.
Onda kapaklı.
He, şu ikisine kapaklı diyoruz. Bunun fiyatı nedir baba?
Büyün mü?
He he.
Büyüye 90 diyoruz abi.
Buna 90 bin lira fiyat istiyoruz. Bu 600 civarı rahat gelir. Şuna ne istiyoruz?
85 diyoruz abi.
Buna da 85 lira diyoruz şu diğer tosunumuza. Şuna ne istiyoruz peki? Bu biraz daha biraz daha zayıf diğerine göre.
Ona da 75 diyor.
Buna da 75 bin lira fiyat istiyor abi. Şöyle göstereyim.
Başa gitti kapaklı abi.
Hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Kim abi ya? Şuna mı abi? Ha.
29 lira.
29 mu diyorsunuz? Hadi bir orta yolu bulun bakayım.
Pazarlığınızı yapın. Pazarlığınızı yapın.
La dayı ödemem var ya.
La 29 lira.
Ya o adam da peşin alacaktım paramı.
Hayırlı la İsmail.
Tamam Erdem. Tamam Erdem.
La abi.
Allah Allah.
Verecek mi 9'unu?
Yok la para yok.
Şuna mı abi? Şu tosuna mı anlaşıyorlar?
Abi 9'unu ver ver parası ben buna.
He, şu tosuna 29 bin liraya.
Çok pahalı.
Ha, pazarlık yapıyorlar da abiler.
La vallahi bak 50 milyar geldi temine de başkasına bir 200 milyar ödemem var. Bir 50 milyar da açığım var işin gerçeğini var.
29 bin liraya pazarlık devam ediyor.
Samet'ten al da ver ya, adam sıkışır diyor. Niye ondan asıyor?
Varsa ver. Sıkışık yoksa parada sıkıntı yok.
Olsa zaten verecek.
Tamam Erdem o zaman haftaya benden al. Ha tamam ödeleme ya.
La haftaya geri para kardeşim, sen pazarlığını yap
Sende yok mu ya?
La ben tane şey kardeşim gördüm para yok deyince ben kevir oluyorum.
ya.
Tamam. Hiç olmaz adamı 4 ver.
Haydi.
Ben bir söyleyeyim. Sen bir...
Ulan oğlum sen ne?
Ha ulan ulan.
Haydi danıştı geldi oldu. Haydi hayırlı olsun inşallah.
Haftaya getir direkt buraya verirsin bak.
29 bin liraya.
9'una vereceksin değil mi ben şimdi?
Yok la para yok diyor lan.
La param yok diyor adam artık.
Mal alayan azıcık para ver. Mal alayan azıcık para.
Çek de götür lan.
Mazot alacağım giderken ya.
Çez lan çez lan.
Ya.
O kadar mı paran yok herif? Niye getirdin? Mal nasıl getirdin?
Ya mazot alacağım.
Varsa ver diyorum.
La İsmail yok olsa zaten.
Yoksa
La parayı
1 lira da mı yok?
Hadi.
1 lira.
La ver adama ver la ver 200 lira ver de mazot.
He, mazot parasını da aldı.
1 lira al diye ya.
Yok la parası yok.
1000 lira varsa 200 lirasını ver.
Ha abi.
Mazot parasını da aldı.
Ver la 1000 lira.
Pazarlık bitti biz.
Ver dayı 1000 lira ver, o da abi.
La al 1000 lira.
Pazarlık bitti arkadaşlar. Biz pazara devam edelim.
Zaten parası yok.
Evet arkadaşlar burada bir ineğimiz var. Danasıyla beraber. Abi kaça verdin bunu?
38.
38 bin liraya mı?
Hı hı.
İnekle danayı beraber mi 38'e verdin?
Aynen. Aynen.
Abi niye bu kadar ucuz ya?
Yanında erkek buzağısı var.
He?
Vatandaş aslında niye böyle verdik ya?
Vallahi şu ineğiyle danayı buzağısını 38 bin liraya verdin öyle mi?
Az önce gidiyor mu? Hı hı.
İyi. Kamyona da yüklediniz. İyi, hayırlı olsun inşallah. Haydi. Alana da satana da. Haydi hayırlı işler. Say baranı. Hay dayım, yakışıklı dayım.
Bu yakışıklı değil ben de abi.
Yok, sen daha yakışıklısın.
Yok abi la.
<laughs>
Nerede?
Abi kaç anlaştınız bunu?
85 abi, 85.
Şu güzel tosunu.
Güzel tosun 85 lira.
Aman! Lan ben de bu ne?
105 dedim, 85 anlaştık.
Dayı ben de bunu 51'e sattım.
Kaç lira?
51'e mi sattın? Tosun iyi vurdu bana ha.
Adam saydıysan tamam.
Ha. Şu tosunumu şöyle göstereyim.
Adam IBAN'ını atayım da.
Abiler pazarlığını bitirmiş. Bu güzel tosuna. 80. Bu abilerimiz. Abi 85'ti değil mi?
Aynen aynen.
İyi. Alana da satana da hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görün abi. Haydi hayırlı pazarlar.
Çok sağ ol abi.
Allah emanet abi.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı'nın Büyükbaş bölümümüzün ikinci videomun da burada sonuna geliyorum. Elimden geldiği kadar sizin için fiyat araştırması yapmaya, son güncel fiyatları almaya çalıştım dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen videolarımı elden ele sevdiklerimize paylaşarak daha çok kişiye ulaştırabiliriz. Videom size emanet. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Ben Yücel Güngör, Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar, Allah'a emanet.